Hoş geldiniz. Merhabalar arkadaşlar. Şimdi şuradan 1 2 1, şimdi bir örümcek arkadaşlar. Hoş geldiniz, merhabalar. Şöyle bir baş aldık. 1 2 3, dördüncüye daha yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar şöyle 1 2 1 2 3 4 5 6, 6 tane, 7 tane yaptık. Şimdi şuradan buraya düğümlüyoruz. Bir zincir çektik. Geri çevirdik. Şuraya bir sık iğne yapıyor arkadaşlar. Bak. 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. Şimdi şuraya arkadaşlar, şimdi bir zincir çektik. Bir örümcek yaptık. Bak 1 2 3, dördüncüye düğümlüyoruz. Arkadaşlar şöyle arkadaşlar şeyimizin çimi böyle. Şimdi şuraya da buraya da baş alıp bir şey edeceğim. 3 tanesinin arasına şuradan şunu aynı çiçekten yapacağız. Şimdi şundan yapacağım arkadaşlar. Şu renk.
Arkadaşlar şimdi 1 2. Şimdi arkadaşlar şuradan 1 1 2 3 4 tane zincir çektim. Şimdi şuradan 1 1 2 3 4 zincir çektim. Tekrar baş alıyorum. Aynı yere baş alıp tekrar yapıyoruz arkadaşlar. 1 2 bak. 1 2 3 4 tane zincir çektik. Şuraya tek bir sefer sık iğne gibi batıyoruz. Baş almadan batıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle arkadaşlar ters oluyor. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Şu ters tarafından başlayacak. Ben biraz yanıldım. İşte şeyden başladık. Normalından başladık. Şimdi bir zincir çektik. Şimdi şöyle çevirdik oyayı. Şimdi şuraya çevirdik. Bir şuradan düğümledik. Bak. 1 2 3 4 tane zincir çektik. Baş aldık. Bir trabzon yaptık. 1 2 3 4 5 4 tane zincir çektik. Gene bir baş aldık. Bir trabzon çekiyoruz. Aynı şeyden. 1 2 bak. 1 2 3 4 tane zincir çektim. Şunun tepesine düğümledim. Bir zincir çektim. Geri çevirdim. Arkadaşlar şuraya sık iğneyle bir doğruladık. 1 2. Şimdi iki tane zincir çektim. 1 2 baş, bir baş aldım, 2 de çektim. Bir baş aldım, 2 de çektim. Bir baş aldım, 2 de çektim. Şimdi 1 2 tane zincir çektim. 1 2 3 tane zincir çektim arkadaşlar.
Şimdi şuradan 1 2 bir trabzon yaptık. Bir sefer baş aldık, iki sefer çektik. 1 2. Şimdi tekrar 1 2 1 2 zincir çektik. Şimdi şuradan 1 2 zincir çektik. Bir baş aldık, trabzon çektik 2 de. Bir baş alıyor, 2 de çekiyoruz. Bir baş alıyoruz, 2 de çekiyoruz. 1 2 tane çektik. Şuradan 1 2 bir baş alıyor, trabzon çekiyor, 2 de çekiyor. Bir baş alıyor, 2 de çekiyor. Bir baş alıyor, 2 de çekiyor arkadaşlar. Bak. 1 2 tane zincir çektik. Şimdi şuradan alıyoruz. Sık düğümledik. Şuradan bir ileri bastı yok. 1 2 tane zincir çektik. 1 2 de çekiyor. Bir baş alıyor. 2 de 1 2 de çekiyor. Bir baş alıyor. 2 de çekiyor. Bak arkadaşlar 3 sefer çekiliyor. 1 2 2 sefer zincir çektik. Şuraya sık iğne yaptık. 1 2 tane daha zincir çektik. Şimdi şuradan 1 2 trabzon yapıyor. Bir baş alıyor, 2 de çekiyor. 1 2 üçüncü bitiyor. 1 2 1 2 tane zincir çektik. Şuraya düğümledik. Arkadaşlar şuradan da tekrar şuna düğümledik miydi? 1 2. Arkadaşlar oyamız bu. Arkadaşlar ütüledik. Yaptık. Baştaki da bak. Çok güzel oluyor. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.